Paps cihazınıza leke bırakmaz ve zarar vermez. Cihazınızı paketten çıkan mendillerle toz kalmayacak şekilde temizleyin. Kamera lensinizi koruma altına alın. Kaplamayı taşıyıcı kağıt üzerinden yeniden pozisyonlayın. Telefonun alt hoparlör kısmından uygulamaya başlayın. Eğer doğru hizalama olmazsa kaldırıp tekrardan yapıştırabilirsiniz. Taşıyıcı kağıdı dikkatlice ayırın, daha sonra orta kısımdan başlayarak kenarlara doğru yapıştırın. Bu aşamada saç kurutma makinesi gerekecektir. Yüksek sıcaklık ve orta ayarda olacak şekilde kaplamaya tutun. Bu ısı cihazınıza zarar vermez, kaplama yumuşayana kadar uygulayın. Daha sonra kaplamayı ezerek cihaza yapıştırın. Aynı işlemi kenarlara ve köşelere de uygulayın.
Köşeleri kapladığınızda uzun kalırsa kaldırıp tekrar ısı vurun. Kaplama eski haline gelecektir. Daha sonra tekrar deneyin. Kaplamanın kenarlarını ve yüzeyini tekrardan ısıtın. Daha sonra taşıyıcı kağıdın parlak yüzeyiyle güzelce bastırın. Eğer bir sorun yaşarsanız sistemde bulunan destek kısmından bize ulaşabilirsiniz. Yaşadığınız problem için görsel çekmeyi unutmayın.
Tüm ürünler PapsCover garantisindedir. Hadi sen de hemen Papslan.